Yanıyor.
Gözün mü yanıyor?
Hayır, bir tek bu yanıyor.
He, o birazdan geçer şimdi. Soğanlar piştikçe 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 gözünün yanması geçer. Havuç koyalım.
Luffy! Luffy, Luffy, Luffy. Luffy havuç.
Buradan bir tane havuç soyacağı alacağım. Düşme sakın, dikkat et. Kaç tane? Bir tane var. Başka yok, gel. Ali'ciğim karıştırma, bıçak var orada.
Hayır. O kurulu gitti.
<laughs> Peki. Sevdin mi bu yemek yapma işini?
O kenarlara gitti ya. Sen yaparsın onu. Hep kenarlara gitti ya.
Anneciğim, kenarlara gidince şöyle kaşığınla.
Öyle yapıyorum da yapamıyorum.
Ne koyduk bu yemeğin içine, hatırlıyor musun?
Soğan, et ve havuç.
Evet. Ne yemeği yapıyorsun peki?
Aa anne yanlış.
Yok anneciğim, o etin şeyi öyle.
Bezelye.
Yiyeceğim mi yaptığın yemeği?
Evet. Ama pilav yaparım, pilav yerim.
Pilavla bezelyeyi beraber yersin o zaman. Ne demek? I-ı. Yemeği kim yiyecek?
Babam. Babam yiyor.
Babam mı yiyecek? Baban yiyor zaten. Ama sizin de yemeniz lazım.
İki dakikada bitirdim.
Ne oldu? Sıkıldın mı? Biraz ateş.
Kolum değiyor sıra.
Sıyır kolunu.
Sordum diyor. Anne, kolum sıyarsa kolum değdi. Kolum yardak.
Değmez kolun işte. Dikkatli olacaksın yemeği yaparken.
Üzülme mi?
Ben bilmem artık nasıl.
Bu ne be?
Biber. Bunu da yiyecek mi? Ye ye, acı değil.
Olur. Güzel. Ha, değil ama. Biber. Sen bana veriyorsun ya.
Hı.
Ben de sevinse 1000 tane yiyorum.
Peki.
Çok güzel.
Yemeği de kalacak mı?
Kalır. Ben çok aslanım. Aslan.
Aslan mısın?
Ha.
Tamam, yemeği de biber bırak.
Tamam.
Tamam diyorsun, hala yiyorsun. Dur. Koyalım hadi biberleri. Ali yeter.
Evet, doğmadım ama.
Bakalım.
Canım annem.
Canım oğlum. Biraz patates koysam mı?
Yok patates de mi? Yok anne yok. Yok. Patates bilerek koyulur mu? Yok. Nasıl koyulur? Ve bezelye de patates olması gerekmiyor genelde.
Gerekiyor.
Ya. Yemek o. Ama
Tabii siz kızartmasını yediğiniz için.
pek biliniyor. Ama benlik, osmanlık, kindik. Aa, anne bak bebek oldum.
Bebek oldu. Daha bebeksin zaten.
Evet. <laughs> Ya.
Çok da büyümüş sayılmazsın.
Ya bak büyüdüm anne. Ekranın boyuna kadar geliyorum. Bak anne senin bu boyuna kadar geliyor.
Hadi bakalım.
Bak bak büyüdüm. Ana.
Karıştır yemeğini, hadi yemek yanacak.
Tamam. Tamam. Bır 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 bır. Tamam. Tamam tamam tamam. Hı.
Evet, neyimiz kaldı şimdi?
Ve tuz.
Salça koyacağız.
Ne?
Yo, o ne?
Salça anneciğim.
O ne? Kocaman ama. Kırmak gibi olmuş. Ana çıkmıyor bu.
Biraz da et suyundan.
Ne? Iy.
Et suyu ne kadar faydalı biliyor musun?
Ne kadar?
Çok.
Iy, çok kötü ama et var. Et suyuna bak. Et suyu, et. Et.
Devirme sakın bak.
Iy. Ana hala et var burada.
Çünkü onları buzluğa koyacağız.
Neden? Sen biz çubuk krakerimi yememişiz.
Hani yemek yapıyordun, çubuk krakerin derdine mi düştün?
Yok yemeyeceğim zaten. Başka bir gün
Miray gelince akşam yersiniz.
Arı. Ya hani ben karıştıracaktım. Hı. Yes, hay hay hay. Ama dur. Dur. Sesini söndürüyorum. Ah, top nerede bu? Oh, bu, oh, bu. Şimdi de bezelye koyacağım. Anne. Bakayım sana. Aa, iki tane bezelye koyuyorum. Şimdi de bezelye koy.
Evet.
Koy. Oo, anne. Bu ne? Ben yaptım.
Bir dakika oğlum.
Anne ben karıştırdım bezelyeleri.
Bir dakika bana müsaade etmen gerekiyor.
Tamam. Tamam güzel değil mi? Ben yaptım. Tamam. Oo, bezelye.
Dikkat et bezelyeler ezilmesin.
Tamam. Okey. Aa, tuz. Tuz bezelye var. Oo, anne bu ne? Kaç tane tuz döktü?
Oğlum bir tencere yemek.
Ah, evet.
Bir tabak değil ki.
Anne az soslu ben yemem.
Sen de yememek için zaten bahane arıyorsun kendine.
Ne? Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Bir dakika.
Aa, kolum değdi.
Kolum değdi. Yandı bitti, kül oldu.
Gördün mü?
Gördüm.
Ben sana dedim. Sonra. Yok bu ne be? Bezelyeleri ağırtamıyorum. Çok güçlüler çünkü.
İşte sen de bezelyeni yersen sen de bezelyeler kadar çok güçlü olabilirsin.
Ay sakladım ya.
Ne sandın, yemek yapmak kolay mı?
Ha, kolay.
Öğrendin mi?
Evet, çok güzel, çok güzel bir yemek yapmak.
Öğrendin mi? Neler koyduk bezelye yemeğinin içine?
Bezelye, et,
İlk önce ne koyduk?
soğan.
Evet, soğanları neye koyduk ama yağ koyduk. Soğanları kavurduk, değil mi?
Ve ilk önce yağ koyduk.
Evet.
Soğan koyduk.
Evet.
Et koyduk.
Evet.
Patates koyduk. Havuç koyduk. Biber koyduk. Ve bezelye koyduk.
Bir şey daha koyduk kırmızı renkte.
Ve salça.
Evet, salçasız yemek olmaz.
Salça çünkü çok sağlıklı.
Tabii.
Bir vitamin var onda.
Salçada vitamin var. O zaman ne? Bu yemekten yiyorsun canım.
Hayır, istemiyorum. Salçalı makarna yesem.
<laughs> Onu yedin zaten ama bezelye de yemen lazım.
O zaten makarna yemiştim bir kere. Ne su, hayır, yemek.
Yapma, oynama, tamam. Mundar etme yemeği. Bırak.
Ya karıştıramıyorum.
Ezilmesin bezelyeler. Şimdi suyu kaynayacak. Suyunu koyacağız zaten. Bunu hatta şöyle arka tarafa alalım.
Karıştıralım.
Senin artık burayla işin bitti canım.
Var mı? Ben burada.
İyi de bitti bitti.
Ya. Bu fam toparlayacağım sen. Ha? Ha anne.
Mutfağı toparlayacağım da şu an değil.
Ya ben de sen nasıl toparlarım? Aman. Bu beş. Bu Mavi. Sarı.
Büyük görmedim.
Mavi. Bu sarı. Karıştır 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 karıştır.
Evet, maviyle sarı karışınca ne oluyor?
Karıştır, karıştır. Ne?
Mor.
Mor.
Mor herhalde. Bilmiyorum. Yeşil de olabilir.
Mor mor.
Hiç emin değilim.
Kırmızı. Sarı. Karıştır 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 karıştır. Ve turuncu.
Evet.
Ben bunu yiyeceğim.
Yemeğimizi de gösterelim. Şimdi yemeğimizin suyunu ekleyeceğiz.
Evet. Sonra da yap.
Sonra da yemek hazır.